Evet arkadaşlar, bugün size kuzenim Ege'yi tanıtacağım. Evet, Ege yanımızda. Nasılsın Ege?
İyiyim.
Bu Ege, kaç yaşındasın?
4.
4 yaşında. Arabaları seviyor musun?
Seviyorum.
Kaç tane araban var?
Bir sürü.
Evet arkadaşlar, Ege'nin burada bir sürü arabaları var. Şöyle burada oyuncakları falan var. Ege'nin.
Şimdi oturma odasında da bir sürü oyuncaklarım var.
Evet, oturma odasında da arkadaşlar bir sürü oyuncağı var. Ege'nin arabalara bağımlılığı var arkadaşlar. Değil mi Ege?
Evet.
Ege peki niye kumandalı arabanı bozdun?
Çünkü ben dumanlara arabamı kaybetmedim. Annem onu bir yere elimden aldı, sakladı dumandalı arabamı.
Hayır, bozmuşsun. Niye bozdun?
Çünkü ben onu dumanda arabamı neden buldum söylüyorum ben. İşte ben onlara dumandalı araba istemiyorum. Uzaktan dumandalı araba.
Yani arkadaşlar Ege uzaktan kumandalı araba sevmiyormuş. Ege, söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Ne söyleyeceksin?
Soruyorum. Benim ders masam var böyle çok büyük. Süsleri var. Bakın arkadaşlar, süsleri var.
Arkadaşlar burada Ege'nin çalışma masası şöyle küçük.
Bak burada da süsleri var ders masamın.
Evet, süsleri var ya. Evet arkadaşlar, burada da süsleri falan var. Burası Ege'nin yatağı. Şöyle arabalı falan. Evet arkadaşlar. Başka Ege ile ilgili videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenin ve like atın ve abone olun arkadaşlar. Ela ile ilgili videolar gelmesini istiyorsanız da gene aynı şeyleri yapın ve yorumlara Ela'nın videosu da gelsin yazın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.